Ah. Uzun zaman sonra tekrar merhaba. Ee, üç dört yılı aşkındır video çekemiyorum. Bunun için özür dilerim. Bodrum'da büyük bir otelde çalışıyordum. Otel lojman şartları vesaireler hem kendi işlerimle hem sizlerle, kanalla vesaireyle ilgilenemedim. Ama mümkün olduğunca sorularınızı cevaplamaya çalıştım. Yapmaya da devam edeceğim. Bundan sonra Ankara'dayım, kendi stüdyomdayım. Ee, bol bol içerik üretmeye ve sizlerle paylaşmayı planlıyorum. Ee, en büyük, herkesin sorularından biri, en büyük sıkıntılardan biri bir kabin, bir yalıtım odasıydı. Kendimin de böyle bir ihtiyacı vardı. Bunu ekonomik bir şekilde kendime mal edip aynı zamanda sizlerle paylaşmak istedim. Ortalama beş yüz lira civarı tuttu. Yapımı çok kolay. Tek başıma yaptım. Ee, ince detayları, bu aydınlatmalar vesaireler işin cabası. Onları da daha bitirmedim, böyle saçma sapan sarkık duruyor şu an. Ee, videodaki görüntülere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Cep telefonu kamerasıyla kaydettim. Görüntüler kaliteli ve güzel. Ee, açıklayıcı olmuş fakat mikrofon yeterli değil. Görüntülerdeki ses çok kötü. Dolayısıyla anlatımı e, üzerine dublaj yapmam gerekecek. Kendi kendime dublaj yapacağım. Bu da bir ilk. Güzel. Ee, söylemek istediklerim hemen hemen bu kadar. Bunlarla ilgili e, bir sorunuz olursa ya da mikrofon, kablo, ses, ses kartı, ıvır zıvır ala, alakasız aklınıza gelebilecek her şeyi bana sorabilirsiniz. Ee, bundan sonra buradayım. Kendinize iyi bakın. Umarım videoyu beğenirsiniz.
Bu teller e, kumaşı taş yününe yapıştırdıktan sonra e, taş yününü asılabilir hale getirmek için kullanılacak. Bu gördüğünüz e, boruyu kesmekte istediğimiz ölçüde kullanmak için. Bunlar borunun e, dirsek aparatları. Normalde e, olması gereken aparatlar bunlar değil ama maalesef bu boruyu da bu aparatları da bulması epey zordu. Bu kullanacağım yapıştırıcı kumaşla taş yününü birbirine yapıştıracak. E, markası çok önemli değil. Bu tarz bir şey kullanabilirsiniz. Bunun sprey olanları çok daha hızlı soğuyor. E, bulabilirseniz onu tavsiye ederim. E, bu tarz vida ve somunları şunun için gerekli. Burada gördüğünüz aygıtları, e, boruları sabitleme, duvara falan bağlama aygıtlarını, boruları birbirine bağlamak için şu hale getireceğiz. Bunu da o vidaları bu şekilde takarak yapıyoruz. Bunu isterseniz böyle, yeri gelecek böyle kullanacağız vesaire. Bu vidalar bize bu esnekliği sağlayacak.
Aparatlarımız şimdilik böyle. Bunlar e, asma aparatlarımız. Hem duvarlarda e, asarken hem de e, tavana asarken kullanacağız. Bu kumaşım e, gördüğünüz gibi toz içinde, kir içerisinde. E, henüz hangi yüzeyini kullanacağına karar vermedim. Çok fazla kumaşla kaplamayı düşünmüyorum. Bu huni şeklinde o satılan yalıtım malzemelerinden de var. Taş yününün üstüne onu da yapıştırabilirim. Bu da bizim iskelet için kullanacağımız boru. Videoda da söylediğim gibi bu da P V C boru. Ee, ama e, ısıtma borulardan, ısıtmayla birbirine geçen borulardan değil. Gördüğünüz gibi bu ince, hafif bir malzeme ama esnek değil, dik. Ee, borunun bir yerinde yazı yazarsa eğer size ne olduğunu da göstermeye çalışacağım. Alev yaymayan P V C boru diye geçiyormuş. Bulmak isterseniz böyle bir şey.
Taş yünüyle çalışmadan önce ellerinizi, gözlerinizi ve ağzınızı muhafaza etmenizi tavsiye ederim. Teli geçireceğim noktalara bir karton dayanak yapıştırdım. Bunun da sebebi taş yünü çok kırılgan ve çabuk dağılan bir madde. Tel bunu kolayca ikiye bölebilir. Karton bize bu güvenliği sağlıyor. Taş yünü ağır bir malzeme olmadığından çok fazla tel dolamaya gerek görmedim. Bir kat ortadan atmak yeterli oldu. Taş yününün ağırlığını basacağı ve telin dayanacağı noktaları bantla sağlamlaştırdım. Teli bağladıktan sonra sağ ve sola hareket etmemesi için telin geçtiği nokta üzerinden tekrar bir koruyucu bant attım.
El işçiliğimde ben biraz aceleciyimdir. İşlem çabuk bitsin isterim. Siz daha özenli çalışabilirsiniz.
Malzemeleri sayarken de söylediğim gibi uygun köşe aparatını bulamadığım için dikey olarak ikişer boru kullanmak ve onları birbirine tutturmak zorunda kaldım. Araştırmanızı iyi yapıp doğru boruyu bulursanız sizi bu külfetten kurtaracaktır. Aslında süreç sonuç olarak şuraya bağlanıyor. İhtiyaca göre ve bütçenize göre yapabildiğinizin en iyisini yapmak. Daha önceki videomda yaptığım dış cephe yalıtım malzemesinden bir kabindi. İşimi gördü. Bana ekmek kazandırmıştı. Şimdi biraz daha fazla imkanım var. Biraz daha fazla yatırım yapabildim. Böyle bir şey yaptım. Eğer kiracı olmasaydım, yarın bir gün buradan çıkma ya da buraya zarar verme gibi endişelerim olmasaydı çok daha sabit, çok daha profesyonel bir şeyler de çıkarırdım. Fakat bu da yeterli. Profesyonel seviyede iş çıkaracaktır. Yaptığım bu kabin hakkındaki fikirlerinizi, görüşlerinizi merakla bekliyorum. Ayrıca artık Ankara'dayım. Buralarda yakınlardaysanız gelip görebilir, stüdyomda vakit geçirebilirsiniz. Kaldı ki bundan sonra seslendirme ve diksiyon derslerini buradan vereceğim. Yayın üzerinden de dersler vermeyi planlıyorum. Bununla ilgili görüş ve önerilerinizi de bildirirseniz bunun üzerine de ağırlık vermek istiyorum. Yakında web sitem de hazır olacak. Birkaç hafta içerisinde yayına girecek. Aslında halen yayında ama tabii bu klasik tadilat sayfası görünüyor. Sosyal medya kullanmıyorum, o yüzden beni buradan ve oradan takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Umarım işinize yarar. Hoşça kalın.